Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Köy Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci maddesi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teklifin ikinci maddesi ile Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı doğrultusunda Gecekondu Kanunu'nun yeni gecekondular yapılmasının önlenmesine ilişkin maddesinde değişiklik yapılıyor. Böylece Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, belediyeler veya il özel idarelerince izinsiz kaçak yapılara yönelik yıkım kararı alınabilecek. Görevi yalnızca dar gelirli vatandaşlara ucuz konut sağlamak olan TOKİ'ye izinsiz kaçak yapılarla ilgili aktif rol, rol verilmesini anlaşılır bir durum olarak görmüyoruz. Değerli milletvekilleri, kaçak yapılar bin dokuz yüz elli sonrası ülkemizde özellikle de büyük şehirlerde yaygınlaşmıştır. İlk olarak barınma amaçlı gecekondu ile başlayan kaçak yapılaşma, siyasi iktidarlarca izlenen popülist yaklaşımlarla bin dokuz yüz seksen sonrası tamamen ranta dönüşmüştür. Kent çevresinde, deniz ve göl kıyılarında kamu arazileri yağmalanmış, verimli tarım arazileri, orman alanları, su havzaları, meralar, hazine arazileri hatta sel yatakları bile kaçak yapılarla doldurulmuş ve çeşitli gecekondu ve arsa mafyaları türetilmiştir. Yerel yönetimler kaçak gecekondu ve yapılara karşı ne yazık ki o dönemde de bu dönemde de olduğu gibi yetersiz kalmıştır. Zaman zaman iktidarlar ve siyasetçiler oy uğruna kaçak yapılaşmaya göz yummuş, hatta sık sık geçmişten bugüne imar afları çıkarılmıştır. İktidarlar tarafından çıkarılan bu imar afları kaçak yapı sahiplerini her seferinde cesaretlendirmiş, kaçak yapılaşma mantar gibi artmıştır. Ülkemizde ilk imar affı bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Ankara'da yaşanan kaçak gecekondu sorununu çözmek amacıyla beş bin iki yüz on sekiz sayılı yasa kapsamında çıkarılmıştır. İlk önce kaçak, kaçak gecekondulara tapu verilmiş, daha sonraki düzenlemelerde sadece kaçak gecekondulara tapu vermekle kalınmamış, gecekondunun bulunduğu her alana imar izni verilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkarılan İmar Affı Kanunu'nda ise sadece gecekondular değil, imar mevzuatına aykırı tüm yapı ve tesisler af kapsamına alınmış ve tapu verilmiştir. O dönemdeki imar affının yerini bugün A K P iktidarı döneminde imar barışı almış, bin dokuz yüz seksen dörtteki imar affının bir benzeri de iki bin on yedi yılında imar barışı adı altında uygulanmıştır. A K P iktidarı sırf para toplamak amacıyla iki bin on yedi imar barışı kapsamında devlet ile millet helalleşecek diyerek yola çıkmış, yalnızca kaçak yapı sahipleriyle helalleşmiştir.
Hiçbir altyapı hizmeti almayan üç milyon altı yüz bin yapıya yapı kayıt belgesi verilmiş, bu düzenlemeden yirmi üç milyar beş yüz bin lira gelir elde edilmiştir. Yapı kayıt belgesi verilen bu yapılar hiçbir kurum ve kuruluş tarafından ne öncesinde ne de sonrasında depreme dayanıklı olup olmadıkları incelenmeden kayda alınmıştır. Belediyelerin bypass edildiği, devre dışı bırakıldığı düzenlemede deprem riskine karşı güvence olarak kabul edilmesi akla ziyan bir şekilde sadece yapı sahiplerinin beyanı esas alınmıştır. Depremden etkilenen on ilimizde toplam iki yüz doksan dört bin kaçak yapıya yapı kayıt belgesi verilmiş. Bu yapılar yaşanan ilk depremde yerle bir olmuş, büyük can kayıpları yaşanmıştır. Bu kayıpların vebali iki bin on yedi yılında imar barışını getiren mevcut hükümettedir. Değerli milletvekilleri, kaçak yapılara yönelik iktidar tarafından ortaya konulan mücadele yetersizdir. Ayrıca yapılan düzenlemeler ve çıkarılan kanunlar da uygulanamamaktadır. Siyasi baskılar ve verilen tavizler kaçak yapılarla mücadeleyi de yıkımları da zorlaştırmıştır. Böylece ülkemizin her köşesi yeniden imar barışı gelir beklentisiyle her seçim öncesinde kaçak yapılarla dolmuş, Büyükşehir yasası kapsamında köylerde apıl, ahır yapılmasına bile izin verilmezken bu dönemde boğaza nazir kaçak villalar yapılmıştır. Bu nedenle izinsiz kaçak yapılar iktidar tarafından kararlı bir şekilde yıkılmalı, ayrıca ağır hapis cezaları ve yüksek para cezaları getirilmelidir.